Dik koordinat düzleminde iki tane doğru verilmiş. Bunların arasında kalan bölgenin alanını soruyor. İlk olarak bunları çizelim. Çizerek görmek en iyisidir. Dik koordinat sisteminde birinci doğrumuzun denklemi bu şekilde. Çizmek için x'e sıfır verdiğimizde y eşittir altı, y'ye sıfır verdiğimizde x eşittir eksi iki noktalarından geçecek. Yani eksi ikiye altı noktalarından geçecek. Çizelim bunu. Bu şekilde bir doğrumuz. Diğer ifadeye baktığımızda üç x artı iki y eşittir otuz. Burada da x'e sıfır verdiğimizde y eşittir on beş, y'ye sıfır verdiğimizde x eşittir on noktalarından geçmektedir. Y'si on beşten geçecek, x'i ondan geçecek. Şöyle gösterebiliriz. İstenen alan doğruları ile x ekseni arasında kalan bölgenin alanı. Yani şöyle gösterebiliriz. Buradaki alan istiyor. Buradaki ifade bir üçgen. Üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü ikidir. Tabanı şu kısım. Eksi ikiden ona on iki birim. Bizim bulmamız gereken buradaki yükseklik. Buradaki yüksekliği bulduğumuz anda üçgen alanını bulabiliriz. Bu yükseklik de iki doğrunun kesim noktasının y değeridir. Y değerini bulmaya, bulmaya çalışacağız. Bulalım. Kesim noktasını bulmak için ortak çözüm yapmamız gerekiyor. Birinci doğrumuz bu. İkinci doğrumuz üç x artı iki y eşittir otuz doğrusu. Buradan bize lazım olan y'dir. Zaten taraf tarafa topladığımızda x'ler gidiyor. üç y eşittir otuz altı, y eşittir on iki olarak bulunuyor. Demek ki kesim noktalarının y değeri, ordinat değeri on ikiymiş. Burası on iki birim çıktı. Taban on iki, yükseklik on iki. Dolayısıyla üçgenin alanı on iki çarpı on iki bölü iki. yüz kırk dört bölü ikiden yetmiş iki birim kare olarak bulunabilir.